Bugün on Kasım iki bin yirmi beş. Ata ziyareti için yurdun dört bir yanından, hatta hatta yurt dışından bu önemli güne ziyarete çok sayıda vatandaş geliyor gidiyor, binlerce, milyonlarca kişi. Her on Kasım'da Ankara'da olduğum sürece gelirim. Ama bugün yine bir başka. Şu anda Anıtkabir'den dönüş sağlıyor bir kısım. Bir kısım da Anıtkabir'e doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan ben de yukarı doğru gideceğim ve Anıtkabir'in bulunduğu yerden bir video daha hazırlayacağım. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha minnetle anıyoruz. Özvatan T V olarak çekimlerimize devam ediyoruz.